Bir kamyonun birine takmış kasayı da koyunca kupayı arkadan vurmuş zaten. Lastiği gümletmiş. Lastik gümlemeyeydi bu araba gelir bu tarafa da girer. Evet. Öbür tarafta tüp var bak. Vurduğu yeri göstersem onu.
Sen ne zaman gördün?
İlk kaza olduğu anda gördüm.
Ne yaptın? Nasıl oldu? Anlatır mısın?
Oradan geri geri araba geldi. Şu şeyden kaldırımdan buraya atladı ama yemin ediyorum böyle bir araba gelmez ya. Böyle bir araba gelmez. Adam hayatımı kurtardı, milleti kurtardı. Ha vallahi bak. Adam hem milleti kurtardı hem hayatımı kurtardı. Adam Allah razı olsun.
Nasıl olmuş?
E ondan sonra bir daha polisler gelince biz karışmadık. Polisler geldi, çok araba geldi. on bir tane polis arabası geldi. Ben ona karışmadım. Bir daha hiç karışmadık yani. Bir su verdim ben adama. Suyunu içti, o zaman rahatladı. Biraz ağlayınca rahatladı.
Kaza nasıl olmuş peki?
İşte kaza orada giderken gelmiş dönücü altına vurmuş, hava tüpüne vurmuş. O da hava, hava bitince buraya adam geri geri geldi.
Freni boşalmış yani.
Tabii canım.
Araç amcamın da amcam yükünü indiriyor. Gelirken şurada iki araba kaza yapmış. Adamın biri de şaşırmış. Gelmiş arabanın sol tarafında tüplere vurunca hava hortumlarını patlatıyor. Patlatınca araba fren, el freni, imdat her şey devre dışı oluyor. Devre dışı olunca da araba kendini geri salıyor rampa olduğu için. Ondan sonra Allah'tan yani kimseye bir zarar ziyan vermeden kendine de çok şükür bir şey yok. Kimsede de yok. Maddi hasarlı işte. Yani bakkaldan ehliyet verir gibi ehliyet veriyorlar. Milleti şu karabalıkta yola çıkarıyorlar. Yani öyle bir şey yok yani.
Baş...
İki araç kaza yapıyor. Üçüncü araç da kaza yapan araçlara vurmayayım diye geliyor bu arabaya vuruyor. Olay bundan ibaret yani. Hortumlar gidiyor, iptal, fren iptal, e, hidrolik iptal, her şey iptal yani. İptal olduğu zaman araba bir boş yani. Yok, çarpma yok yani. Adam elli senelik şoför yani. E, tecrübesine dayanaraktan e, aynadan baka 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 işte kendine zarar veriyor, vatandaşa zarar vermedi yani.